Arkadaşlar şimdi size kedi abiyi gösteriyorum. Merhaba kedi abi. Merhaba.
Ben baba abi.
Hem robot hem kedi abi. Korkmalı mıyız acaba? Nasıl da nefes alıyor bu kedi. Ah. Ah. Çok korkuyorum ben.
Gördüm seni.
Kedi abi ben bir şey yapmadım.
Gördüm seni. Gördüm seni.
Ama biz seni göremiyoruz.
Gördüm seni.
Evet kedi abi, bize neler anlatmak istersin? Bugün neler yaptın? Neler yaptın bugün?
Benim düğmem var.
Düğmen var. O zaman basalım. Bip. <laughs> Robot musun sen? O zaman düğmene bir daha basayım. Bip bip bip. Dans modu. Dit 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 dit. Haydi şimdi dans et robot. Robotumuz şimdi dans ediyor. Yuhuu.
Yaramazlık yap.
Eyvah, yaramazlık modu açıldı. Yavaş, canın acıyacak. Şimdi gel güçlü modunu açayım. Güçlü modu. Robot sandalyeleri indir.
İndiğimize kapat.
<laughs> Güçlü modu açıldı. Robot sandalyeleri indir.
Kapat.
<laughs> Güçlü modu açıldı. Robot zıpla.
Kapat.
Robot zıpla.
Evet. Evet arkadaşlar, ben size robot olacağım.
Evet, bugün size kedi robotu gösterdik. Alparslan'cığım, yardımların için teşekkür ederiz. Görüşürüz.
Ben kedi robot. Ben.